Ayşegül'ü özledim. Genel öyle diyeyim dedim. Kendini alsana bir de.
Ayşegül'ü özlediğini iddia ediyor.
Bunu gözüne sokabilir miyim? Bakar mısın şunun ucuna?
Evet. Yalan falan değil mi böyle?
Yalan.
Ha, aynen.
Ben her gün sürüyorum.
Sen kadın mısın Mücahit?
Olamaz mı kardeşim?
Bir şey diyeyim mi?
Ne biçim ne biçim?
Ağladı çocuk.
Mücahit bakayım Mücahit. Sürdürtmüyor.
Oy erkek adam.
Uy. <laughs>
Kanka ağlıyor.
Bir şey olmaz.
O zaman bugün size çok mükemmel bir bilgi vereceğim. Arkadaşlar Hazreti Muhammed de sürme sürerdi. Bak Mücahit, Hazreti Muhammed Hazreti Hazreti Muhammed de sürme sürerdi.
Şu an hepimiz bir sünnet gerçekleştirdik.
Sen şu an Allah'ın takdirini kazanıyorsun bunu yaparak.
Melek çok güzel oldun ya. Aynen öyle. Hayır, buna da sür.
Bu arada cidden çok güzel olmuş.
Üstüne sürme. Önce altına sür, üstüne sürme.
Evet, harikulade oldu.
Tamam.
Bayıldım.
Ay bugün din var sonraki derste, ben eyelinerlarım <laughs> Yasin okuyacağım bugün arkadaşlar.
Gözümü kırpıştırıp durma bak, gözüme sokacağım gerçekten.
Eyeliner'la.
<laughs> Halbuki reglim ama.
Pigmenti çok yok galiba.
Aa, geçmiş olsun. Çikolata falan ister misin canım?
Teşekkür ederim.
Ne demek?
Bakayım Mücahit.
Yedim ben.
Oy.
Oy erkek adam.
Oy maşallah maşallah.
Bir de biraz da
Üstüne de sürmem lazım ama.
kanka çıkmaz.
Veysel.
Oha, nasıl çıkmaz?
Hayır hayır.
<laughs> Bundan ölene kadar kalıyor bundan sonra.
Kanka bu kalı, kalıcı. Hayır, öyle değil bak, şuranın sürdüğünü çıkarmak daha zor.
Çok iyiyim ya.
Buraya sürdüğünü çıkarmak kolay.
Kanka ıslak mendili alıyor, şöyle yaptığı anda geçiyor. Bak bunun ne kadar kalıcı olmayan bir şey olduğunu göstereyim mi sana şimdi? Elimle çıkarırım bak.
Bakın arkadaşlar izleyin. Nasıl çıkacağını göreceksiniz.
Hani ıslak mendile ne kadar...
Evet.
Ne kadar kalitesiz mal olduğunu.
Aynen.
<laughs>
Bim'den almış şeyi diyor ki çıkmaz.
Bim'den almadım.
Bak.
Maşallah.
Annem aldı, almış da olabilir. Şu an hiç emin değilim.
Ben senin makyaj malzemelerine güvenmiyorum.
Ben
Kalitesiz kullanıyorsun.
Ben, ben de güvenmiyorum.
<laughs>
Ben de güvenmiyorum.
Bir Golden Rose.
Genelde BİM A yüz bir çok.
Bak bunun aynısı var A yüz birde.
Bak mesela bu bu rimeli herkes kullandı.
Bu rimel zaten herkesin elinden geçti bir.
Evet.
Gözünden geçti. Şöyle bir rimel.
Tamam Can, şimdi gözünü kapat.
Markası neymiş? Golden Rose Infinity Lash Wo.
Golden. Ben de Golden Rose kullanıyorum çünkü çok ucuzdur.
Evet, ben de ben de kullanıyorum.
Golden Rose. Geçen Golden Rose bir kapatıcı aldım otuz lira. Normalde yüz lira şu anda.
Oha, ciddi misin?
Gözlerim yavaş yavaş yok oluyor. Çok kimyasala maruz kalıyor yani.
Aa, geçmiş olsun.
Tabii.
Sana bir kapatıcı alalım bir dahaki doğum gününde.
Doğum günü beklemene gerek yok ya. Bir para topla.
Param param yok kanka.
<laughs>
Kanka sakin ol, titre. <laughs> Zübeyir
Güzel heyecan. Makeup artist. Kerimcan Durmaz'la bir yakınlığın, bağlantın var mı?
Var, var.
Makeup artist.
Amcaoğlu.
Var direkt. Birinci dereceden akraba.
İşte burası böyle bir ortam.
Makarna yemek ister misin?
Ben yerim, ben yerim, ben yerim, ben yerim, ben yerim, ben yerim, ben yerim.
Çok güzel.
Hayır, kameraya izleyene, izleyene, izleyene diyorum. Zaten içinde tavuk var, Melek yiyemez.
Neredeyse ağzıma alacağım.
Ya kamerama niye sürüyorsun makarna?
Tamam, bana ver, bana ver, bana ver.
Sürülmedi, sürülmedi.
Güzel bir vlog. Eyeliner çekme vlogu.
Eyeliner değil.
Yiyemedim. Tavuk yiyemedim.
Kalem.
Tavuk yiyemedim.
Kalem pardon.
Çok güzel oldu yani.
Cidden maşallah.
Biliyor musunuz benim kalem çekme...
Niye öyle bakıyorsun lan? <laughs>
Benim...
Ben Veysel değilim, kendine gel.
Ben neden...
Elinle ovuştur şöyle gözünün üstünü yayılsın.
Bir de yayılsın.
E daha kolay çıkıyor işte, ne güzel.
Ben neden şimdiye kadar hiç kalem çekmiyordum biliyor musun?
Erdem Hoca sorar.
Çekemiyordum.
Şşş, Müco, Müco.
Hayır. Çünkü benim bir travmam vardı.
Erdem Hoca sorarsa hocam yarın cuma dersin.
Yok yok. Gel bak burada bak.
Çok iyi bu arada. Göremiyorum ki. Benim bir
Benim, benim bir travmam vardı. Benim bir amcam.
Hı.
Ben küçüktüm böyle. Ablam bana kalem çekmişti.
Sürme mi sürme?
Hayır. Sonra amcamla onun toksik böyle maskülen e, kabadayı bir oğlu bana kızdılar böyle. Niye sen bu yaşta ne yapıyorsun sen falan filan. Ben de kalem çekmişim gözüme diye.
Sana niye kızdılar? He.
Sonra ben de çok üzüldüm, çok ağlamıştım.
Aa.
Evet, o günden sonra ben hiç kalem çekmedim. Bugün ilk defa çektim.
Gel, gel. Kıyamam sana. Gel, gel yavrum benim, gel.
Öyle yani.
Orospular.
Aynen. O amcam öldü ama.
Sinirlendim şu anda. Mezarına işeyim mi kanka?
<laughs> Ne?
Mezarına işeyebilirim istersen.
Oha ya, abartma tövbe yarabbim. Üzücü.
Sever miydin?
Ya iyi bir insandı aslında da böyle garip takıntıları vardı saçma sapan.
Hmm. Allah rahmet eylesin o zaman.
Pankreas kanserinden öldü. Çok içerdi rahmetli.
Aa, aa, geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Vallahi. Böyle mutfağa girerdi, dolabı açardı. Hani kola içer gibi vallahi.
Direkt rakı, <laughs> rakıyı açar.
<laughs> Bir tane, bir tane çay bardağı vardı. Dökerdi ona sek.
Ah, erkek adam.
<laughs> Vallahi erkek adamdı. Karısı falan böyle çok sıkıntılı bir tip olduğu için bayağı dert dert döverdi biliyor musun şerefsiz ya.
Karısını döver miydi? Tahmin ettim. Ben diyorum sana bırak işeyim işte mezarına diye de işte.
Gerçekten.
Vlog devam ediyor mu hala?
Evet evet, bu
Bir
Devam et.
genel genel boşumuzu yapıyoruz işte.
makyaj yapmışım.
Ben de o zaman ne anlatayım? Be- benim ailemde bu arada arkadaşlar hiç böyle...
Ama senle de gurur duyuyorum yani. Çok iyi yaptım çünkü.
Bence de güzel durmuş.
Eserim de yani senle.
Evet bence de, bence de.
Eline sağlık.
Benim böyle akrabalarım yok genel olarak. Benim amcam yok mesela, bak o bilgiyi vereyim.
Ulan benim bir akrabam bir metresini öldürdü.
Hı.
Silahla öldürdü.
Onunu oha.
Sonra hapise <laughs> girdi.
Ha, şöyle tutacağım.
Ondan hapise girdi. Sonra hapiste bunun akrabaları, kardeşleri bu adama baktı.
Hı.
Para falan yatırdı, yedirdi para. Ondan sonra e, hapishane ağası olmuş adam. Hani koğuş ağası oluyor ya böyle. Ama bu yirmi, on beş sene, yirmi sene öncenin olayı.
Vay be.
Böyle hikayeler var arkadaşlar.
İşte bizde öyle bir şey yok. Bizim bizim aile genel olarak çok nezih bir ailedir. Ne hapse giren var.
Biz var ya çok leş bir aileyiz.
İşte hepsi...
Biz de.
<laughs> Biz leşiz zaten.
Bak mesela bunla, bu Zülal Hanım diyor ki biz milliyetçi muhafazakarız. Yalan.
Ben öyle bir şey demedim ya, dalgasını geçiyorum.
Aranı, aramızda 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 en milliyetçi muhafazakar olan benim.
Evet.
Evet.
Aileden gelerek. Çünkü kimse yok. Abi gerçekten kötülük yapan kimse yok yani. Neyse gene.
Milliyetçi muhafazakarlar iyi, geri kalanlar bok mu?
Sen solculara kötü mü diyorsun?
Kanka hayır, ben genel olarak kendimi solcu olarak görüyorum ama siz bilirsiniz.
Milliyetçilere kusura bakmayın da yani.
Sen solcu musun?
Hayır değilim. Ama yakınlık hissediyorum.
Hasan Hoca bu videoyu izle, izliyorsa ona söylüyorum. O milliyetçileri de biliyoruz sizin.
Yani baya baya milliyetçi bir adamsın ya.
Yok kanka ya, o kadar da değil.
Ha yani baya baya değil de.
Abi ırkçı olan milliyetçidir, son nokta.
Bak ırkçılığı ben tek mil...
Lan Çinliler buna gelip dese ki sana emeklilik maaşı vereceğiz, ömür boyunca çalışma, gider.
Giderim. Giderim.
Araplar çağırsa da gider iyi bir maaşa.
Gitmem Araplara gitmem.
Gidersin.
Araplara gitmem bu arada.
Aa, öyle bir gider.
Araplara gitmem kanka bak. Bunu Kerem'le bile tartıştık.
Bir milyon lira verecekler ayda.
Gene gitmem. Ciddiyim. Bu konuda ciddiyim.
Katar'a Katar'a gitmez misin?
Gitmem. Ciddiyim.
Pazara bir var oğlum?
Gitmem. Tamam gene gitmem.
Aynen.
Ben Dünya Kupası'nı izlemiş, izlemeyeceğim oğlum.
Abi işte bak şu an buradan onu
Bir dakika, sen Dünya Kupası'nı boykot mu edeceksin?
Evet. Katar'da diye. Hı.
Telefonunu verir misin ya? Irkçı insanlar telefonuma dokununca rahatsız.
Ben ırk, bak ben ırkçı değilim. Ben sadece Arap sevmiyorum.
Tamam, telefon verir misin? Irkçı insanlar telefonuma dokununca rahatsız oluyorum.
Bak mesela bu şu adamla şu adamla biz şey tartıştık.
Telefonumu alsana şu ırkçı insanlar.
Galatasaray'ı Araplar alsın dedi bu bana. Ben dedim yürü git lan, ne Ara- Araplar alacağına ben alayım daha iyi dedim.
Ben bir açıklama yapabilir miyim?
Evet.
Arkadaşlar, ırkçılığın her türlüsüne karşıyız.
Evet ben de karşı Araplara olan hariç.
Herhangi bir Arap ya da herhangi başka bir ırk yüzünden başka ırklara bir şey söyleyenleri de kabul etmiyorum.
O zaman şöyle yapalım.
Bunu da doğru bulmuyorum. Bunu söylüyorum yani. Evet.
Bir şey söylemek istiyorum. Ben ırkçıyım.
Arap sevicisin ama aynı zamanda.
Hmm, Japonları diğer ırklardan daha çok seviyorum.
Peki bir şey soracağım. Sadece Suriyelileri sevmiyorsak gene ırkçı olur muyuz?
Suriyeliler bir ırk değil.
O zaman tamam. Ben sadece Suriyeli sevmiyorum.
Syrian people.
Artık sadece Suriyeli sevmiyorum.
Suriyeliler ülkesini savunmayıp bizim ülkemize gelen, çocuk yapan, ülkenin zaten bozuk olan sosyoekonomik yapısını...
Gelip çocuk yapan. Aa. <laughs> Geldi. Mücahit'in kocası geldi.
Kim yaptı bunu?
Kıskandın mı? Sana da yapalım gel.
Bu güzel.
Fazla güzel olmuş.
Ona da yapacaksınız zaten.
Ben de kendim yaptırmayı.
Tamam gel otur Veysel.
Veysel var ya,
Güzel kalk.
Yok kanka ya.
var ya.
Veysel'de sıra.
Ne?
Bana bir bakıyordu yaptırırken.
Başka sınıflardan kalem çektirmek isteyenler de geliyor.
Ben öptüm zaten burada ya.
İzle izle.
Niye video çekiyorsun? Sapık mısın?
Biz vlog çekiyoruz.
Vlog çekeyim mi? Merhaba, ben geldim.
Hı.
Selamlar.
Selamlar. Ne oluyor bu videoda?
Vlog.
Hı. Ver Veysel, ben şey yapayım.
Yok kanka, ben gidiyorum.
Ben. Nereye gidiyor ya?
Gidiyorum.
Nereye?
Uzaklara.
Şansölye.
Veysel saçmalama, otur şuraya, bir şey söyleyeceğim.
Veysel otur şuraya.
Geldim kanka.
Veysel otur şuraya. Göz kalemi çekeceğiz iki dakika.
İki dakika. Geldiğimde gideceğim şuraya temizle.
Tamam şöyle şöyle alalım Veysel'i. Evet başlayabiliriz işleme.
Makarna yer misin?
Yok canım sağ ol. Başlayalım. <laughs> Hazırlandım. Yes motherfucker, turn me into a bitch.
Zülal.
Hmm.
Efendim canım.
Başla.
Çok güzel ya.
Veysel'le Veysel'le Mücahit'in arasındaki çekim hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar?
Bilmem kıskandın mı?
Veysel'le Mücahit birbirine aşıklar.
Evet.
Ya ben burada bir sanatımı icra etmeye çalışıyorum.
Bu Veysel.
Burada boş
Tamam başla sen.
Bu da Mücahit.
yapıyorsunuz ya. Klasik müzik aç bir şey yap.
Birbirlerine bakışlarını görseniz anlarsınız şu an ne demeye çalıştığımızı.
Şimdi bak iyi bir iki güne
Bak nasıl profesyonel, gördün mü?
Profesyonel gerçekten hiç senin gibi gözünü kırpmıyor.
Aynen.
Çok yaptırdım çünkü.
Sana niye sürmüyoruz ya? Sen Arap değil miydin?
Sana sürelim.
Hayır ya ben istemiyorum, hayır arkadaşlar.
Ee, ben niye kendime bakıp duruyorum? Heh. Arkadaşlar aynen ben şeyim.
Sen çünkü manyaksın.
Ne kral papağanı mıydı? Bir cinayet.
Oldu mu?
Hayır, üstüne süreceğim daha.
Veysel güzelleşiyor. Şu anda birbirlerini... Of, Mücahit'in bakışlarını yakaladınız mı ya?
Altına sürdüm daha anlamazsın ki.
Aynen bir şey belli olmuyor. Gözüm zaten küçük. <laughs>
Çıkar.
Ha gözüm çıkarsın. Üstüne nereye süreceksin ki?
Birazcık zor olur. Ha?
Üstüne süreceksin.
Ben de hani çok bir şeyler söyleyesim vardı ama şu an kaçtı hepsi.
Veysel sen saçını mı kestirdin bu arada?
Ben insanlara makarna dağıtıyorum. Makarna da yiyorum. Makarna.
Bana verme.
Kimse istemedi.
Mücahit çok kirli olmuş.
E, Yusuf sürekli sömürdüğü için
Ne oldu?
Makarna dağıtıyor sürekli insanlara. Bununla övünüyor.
Öğrenci işte.
Tayyipçi mi?
Öylesin.
Hazreti Başbuğ Başkumandan Recep Tayyip Erdoğan diyeceksin.
Öyle sakin. Ne bileyim acaba kendimin gözüme girme ihtimali.
Doğu'nun ve Batı'nın Fatihi.
Özür dilerim.
Gözün kapalıyken nasıl gözüne gelebilir? Bir şey değil mi? Elim fena titredi.
Bitti mi?
Hayır bitmedi, bakma şu an.
Makyözümüz. Makyöz. Mücahit sen buraya bakma, senin Veysel'e bakışını yakalamaya çalışıyorum. Bir bakıyor, bir bakıyor, bir Leyla Leyla bakıyor. Görmeniz lazım. Koridorda şahit olduğum şeyleri söylemek istemiyorum arkadaşlar.
Ben de bunu beleşe yapıyorum.
<laughs> Veysel'in saçları.
Neden ben beleşe yapıyorum?
Bunlar Veysel'in saçları.
Abi gözleri, kirpikleri falan çok büyük.
Siz beraber mi kalıyorsunuz yurtta?
Haber sıkışıyor.
Sence?
Ben gidiyorum.
Beraber kalmıyoruz ama her zaman beraberiz.
Halloldu mu?
Ya Veysel.
Ben böyle şansölye görmeye gideceğim.
Güzel olmadı.
Bir dakika, şansölye görmek ki kim kim götürüyor sizi?
Biz kendisi.
Ha, kim kim gidiyorsunuz?
Bak işte akıllı beyinli insanlar.
Kim kim gidiyorsunuz?
Ben Didem. Şeyma kalıyorlar. Kızı kalıyor.
Doruk.
Var. Doğru doğru.
Hain Doruk.
Uluslararası ilişkilere gidiyoruz.
Bu siliniyor.
Mücahit siliniyor zaten.
Mücahit, gözüne dövme mi
Ama biraz dönmüş şu an.
Tamam.
yaptın? Şu an var ya öyle bir yaydım ki.
Ay Mücahit, Mücahit gel. Veysel seni bana emanet etti.
Ne yapacağız? Makyaj mı tazeleyeceğiz?
Arkadaşlar e, Veysel Mücahit'i bana emanet etti.
Mücahit bak gözünün şurasındaydı.
Şimdi emanete emanete iyi davranmak lazım.
Şöyle oynaya oynaya yukarı kaydırmışsın.
İyi.
Şu an buralarda bir yerde.
Hayır sen oraya sürdün ya.
Bence silelim.
Yaklaştıralım gözlere.
Bence silebiliriz.
Mücahit çok e, karizmatik bir insandır. Mücahit Ömer çok iyi aile çocuğuydu. Sonra Veysel'lerle e, takıla takıla bir şey oldu. E, gay.
<laughs> Gay.
Ee,
Gay.
ya, söyleyince inkar da etmiyorlar.
Gay.
Bu beni biraz sinirlendiriyor. Ben
Yok ben gay değilim zaten.
değil misin?
Değilim değilim ben gay değilim.
Tamam bu, bu yani Mücahit'in
Kanıtla.
Veysel istisna.
sözünün <laughs> Mücahit'in sözünün bizim için bir değeri yok. Çok özür dilerim.
Kanıtlaman lazım şu anda.
Gay olmadığımı nasıl kanıtlayacağım?
Şimdi burada sana şey açacağım. Zenci poposu açacağım. Kalkacak mı kalkmayacak mı?
Niye beni gösteriyorsun?
Ay ay özür dilerim.
<laughs> Zenci poposu.
Ben ben ben.
Tahtayı gösterecektim.
Seni mi gösterdi?
Ay özür dilerim.
Şerefsiz.
Arkadaşlar Yusuf Yusuf Meleğe zenci poposu dedi. Yusuf
Yusuf, seninle iletişimimi kesiyorum.
Niyetini de öğrenmiş olduk yani.
ay daha e, konuyu sapıtmak istemem ama saçma bir şey söyleyeceğim. Hasan Hoca bana bok gibi <laughs> espri yapıyorsun dedi.
Ben diyorum Hasan Hoca böyle bir şey demişse niye herkes sustu?
Çok ayıp.
Bence onun kırmızı çizgisine denk geldin diye öyle dedi. Çünkü onun kadar bok
Hayır bence alakası yok.
Adam gömdü beni sınıfta.
gibi espri yapan yok.
Kanka Hasan Hoca bile demişse senin durumu çok vahim ya.
Hayır, ben de şöyle düşünüyorum. Onun espri seviyesi o kadar düşük ki onun bana böyle bir şey söylemesi...
Bir şey diyeyim mi? Biz böyle ofansif ya da şey yapıyoruz ya, ne
Hı hı.
Her zaman.
bileyim, sarkastik.
Hı hı.
Adam ona ciddiye aldığı için
Kanka anlamadı ki zaten ne yaptığımı.
Ya ben dün yaptım ya o şey şakasını, sünnet şakasını.
Ofansif evet. Gömüyor.
Hı hı.
Onu ciddiye aldı, ben onun şakasına demiştim ya.
Hangisinin şakası?
Dedim ya işte blues dinlemek, hocam blues dinlemek sünnettir. Hazreti Muhammed zenci gırtlağı sevmeseydi Bilal Habeşi'ye ezan okutmazdı diye.
bana çok mantıklı.
Ya çok iyi şakaydı ama şimdi yani.
Emanetim. Ben de koruyucusu.
Ben Mücahit'in şakasına böyle çerçeve açmak istiyorum.
Abi adam resmen dediğim şeyi anlamadı diye buna bok gibi espri yapıyorsun muhabbeti yaptı.
Neyse şimdi bir dakika ben Mücahit'e ne diyordum? Dur dur. Sen konuyu sapıttın orada Hazal da sapıttı.
Zenci poposu.
Tahtayı göstererek. Şimdi tahtadan zenci poposu açacağım, tamam mı?
Hayatım tahtadan zenci poposu
Yerimden
Sonra
açar.
kımıldamam.
sonra yerinden bakacağız. Onu artık
Yusuf hayatım git tuvalette falan yap bunu. Bu ortamda olması iyi bir şey değil zaten.
ya bizim bizim bir tane bizim ya bizim halı sahada bir tane arkadaş var, öyle Instagram hesabı açmış.
Biz belki görmek istemiyoruzdur bir ihtimal.
Zenci poposu değil mi?
He.
Sen de takip ediyorsundur.
Ze- Yok ben takip etmiyorum ben.
Mal Yusuf.
Dalga geçtik işte soyunma odasında gösterip.
Lan benim gözümde niye sim var?
Kanka senin şeyinde de var. Pantolonunda da var.
Oğlum sim nereden geldi? Ben işte striptiz kulübüne gittiğim için
Ben de sahneden sabah indim ya.
Ben baktım bu arada e, niye olduğunu sormadım ama hiç.
okuldan sonra. Kanka hep gittiğim için herhalde.
Ben şey böyle güzel far almak istiyorum. Pırıl pırıl.
Arkadaşlar açıklama yapayım şimdi. Ee, bu hafta sonu <clears throat> Tarot artı kahve falı geliyor.
Oo. Ya ben bir yemek videosu çekmem lazım yakında. Ama güzel bir şeyler yemiyorum.
Bir şey değil mi? İnternetim yok, tamam mı?
Hı hı.
Ee, sadece video izliyorum YouTube'da. Galerimdeki videoları ve senin kur- e, tadım videonu on defa falan izlemiş oldum.
Ciddi misin?
Can sıkıntısından, evet.
Nasıl, gülüyor musun?
Çok gülüyorum. Her seferinde gülüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Çok teşekkür ederim. Emine Elif Tulansoy'dan sonra en büyük fanım.
Aynen.
Buradan Emine Elif Tulansoy'a tekrardan selamlar.
İnşallah.
Emine Elif Tulansoy'a selam söyledim. İnsan bir duyar.
Arkadaşlar bu sene doksan beş ortalama yaparsam bu dönem kendime Revolution Far paleti alacağım. Bu kadar.
Bak bak.
doksan beş.
Yaptın geldi mi? Bak bak.
Ben de yeni sınıfa bir baklava şeysi e, yapmak istiyorum.
<laughs> Zühre yapıyormuşum gibi oldu.
Bir, bir daha bir baklava dağıtılması gerekiyor gibime geldi.
Bence de.
Bir daha bir param bitsin.
Neye iddia koy kanka?
Ama işte neyin üzerine iddiaya gireceğim?
Neye iddia koyabilirsin? Kanka imkansız bir şey koyma da yek.
Veysel'le Mücahit bir kez öpüşürse sınıfı
Evet, evet, evet.
Yaparlar oğlum.
O yapılır, zor değil ya.
Yapsanıza kanka.
Yani beş lira için falan da koysak yaparlar bence.
Bir de üstüne baklava mı var?
<laughs>
Ee, bir arkadaşımın ilişkisi bitsin diye ben bu iddiaya girmiştim. Birini sevgili yapın ki böyle bir e, bahis olsun.
Feyza ile beni öpüşürsem da
Kimle? Kim? Uzun olsun ama bu sefer.
Sence bu sizin yapamayacağınız bir şey.
<laughs>
Bence, bence
Önceden oldu yani.
Oldu kanka geçen gün.
hazırlıklardan birini ayartmaya çalışayım ben.
Kanka hazırlıklara merhaba desen üstüne atlar zaten yani.
Ya kanka yok ya. Evet haklısın. Bak ben diyorum.
Hazırlıklar bu dediğim şey ofansif algılamasınlar.
Ya ne ofansif algılayacaklar, daha beyinlerini çalıştıramıyorlar Allah'ın aşkına ya.
ya yazık ya.
Senin I Q'un sıfır değil miydi demin öyle diyordun?
Kanka yok ya. Hazırlıkların eksilerde. Benim I Q'm sıfırsa. Ayşe çok sinirli baktı bana.
Ayşe hazırlık demek ki alındı bu dediğine.
Şimdi bir dakika.
Ben hala hazırlık hakları savunucusu aktivistiyim. Çünkü hazırlıkken ya hazırlık Ümit Hoca sandı bir kere de e,
Hazırlık sanıyorlar değil mi seni?
<laughs>
sene başında sanmıştı daha tanımıyorken. Şey, hazırlıkken bizi çok eziyorlardı, üzülüyordum.
Kanka o kadar ezmiyorlardı.
Yani nah ezmiyorlardı.
Ben kantine giderken korkuyordum ya.
O herkes korkuyordu. Ben de korkuyordum.
Ben kantin sırasında ezilip ölen arkadaşlarım oldu benim hazırlıkta.
<laughs> Anne.
Böyle on birler dirsek falan atıyorlardı arada.
Meryem. Meryem.
Allah Allah.
Ama çok soğuklardı.
Evet bizim üst dönemler soğuktu gerçekten.
Abi ama soğuk olmaları için bir sebep
Biz o
Hayır ya.
vardı. Yine bir meziyetleri var.
kadar soğuk değildik. Soğuk değiliz bu arada. Farkındasınız değil mi?
Kanka onlar da belki bize öyle diyorlardır.
Kanka bizim dönemde Bartu gibi bir insan var.
Yo bu arada sadece Bartu değil, ben falan da çok soğuk değilim de gelen
O dokuzlara falan da çok sıcak davranıyor. Sağ olsun.
Hayır ama Bartu nefes alamama şey sıcak davranış.
çok sıcak usta, çok sıcak. <laughs> Alev.
Hayatım bizim dönemde kompleksleri vardı. Bizim komplekslerimiz yok. Biz zaten onlardan üstün ırk olduğumuz için.
Kanka ama bak şöyle bir şey.
Evet.
Dokuzlarda mesela bana şey söylemişler. İşte sizin dönemdekiler beni sevmiyor. Benim hakkımda böyle böyle diyor falan. Ben de şey dedim hani seni tanımıyorlar bile. Senin hakkında bir şey söyleyemezler dolayısıyla.
O ayrı o...
Bizim dönemdekilerde de biraz öyle bir şey olmuş olabilir belki on birlere karşı.
Ya bazılarında vardır da genel olarak yok.
Hani herkes beni konuşuyor. on birler sürekli beni benden bahsediyor falan tripleri. Konuşmuyorlar yani.
Hayatım on birlerden iki kişiyle Tanışıyordur.
Hı.
on iki kişiyle onunla konuşmuşsa der ki on birler benim hakkımda konuşuyor.
Sen de on birlerden biriyle tanışıyordun değil mi? dokuzda.
Aa. <laughs> Genelkurmay Cumhurbaşkanım.
Gaymaz.
Ad vermeyelim lütfen.
Gaymaz o nasıl anlayacak o pardon?
Bir şey diyeceğim, bir şey
Anlayan anlar.
Sürekli vloglarda Yusuf'un sakallarını izliyoruz biz.
Gaymaz'la neydi?
Aa vallahi ya.
Ya biraz yok olmasın böyle şeyler. Ben Şehzade Mustafa e, kostümü giymişim, lokum dağıtmışım burada.
Sen aç o zaman.
Yusuf gidiyor sakallarını çekiyor. Hoş değil yani ya.
Ya şimdi çok güzeller. Ya insanlar görmesi lazım. Bir kıskansınlar, değil mi?
Değil miydik sence?
Ben kıskanıyorum.
Ki Veysel'le ikiniz mi?
Değiliz, değildik işte. Anladın mı? Demek ki o kadar da belli değilmiş yani.
Biz sevgiliyiz.
Belli zaten.
Hayır. Ha.
Kimle kim?
Gaymaz'la Feyza sevgiliydi
Hayır, Mücahit'e sordum, tamam mı? Ben Gaymaz'la
Evet, evet,
diyenler.
sevgili miydim diye sordum. O da hayır dedi.
evet, evet,
Sen
Bilmiyordum dedi.
evet.
Gaymaz'ı çok üzülürsün.
Bilmiyorum yani.
Ben öyle dedim ona.
Evet sen üzülürsün.
Abi alakası yok ya.
Gaymaz.
Yusuf geldi bana.
Bu Gaymaz kimdi ya?
Yılmaz.
Genelkurmay Cumhurbaşkanı Gaymaz.
Bırakın.
Ha, mal bırak.
Sen
Neyse sen madem tanımıyorsun niye nereden biliyorsun?
Siz yurtta değil miydi o?
daha iyi bilir bu arada, yurtta değil miydi o?
Yurtta tanıyorum. Salağın teki lan.
Nasıl bir insan?
Evet.
Evet.
Nasıl bir insan?
İşte ama salağın teki dedik, orduya
Malın teki o.
Hala mı yurtta o kişi ya?
girdi.
Hayır, nasıl nasıl yurtta oğlum?
Onlar mezun oldu ya.
Gaym Gaymaz
Me ha dur
Mezun oldu.
Safa ile yaşıt.
mezun oldu doğru evet. <laughs> Şimdi yurtta kalıyormuş hala.
<laughs> Saklanmış böyle.
Bir şey değil mi? Olabilir. Ordudan falan kaçmıştır salak.
Sevmezdim yani.
Ne?
Sevmezdim onu.
Kimse sevmiyordu büyük ihtimalle.
Hayır.
Biri seviyormuş.
Ben çok seviyorum.
<laughs>
Bir gün herkes Gaymaz esprisi yapacak.
Ya bu yaptığın çok ayıp Mücahit.
Evet evet. Mücahit bile yaptı baksana.
Ben Gaymaz esprisinden çok sıkıldım.
Ne?
Mücahit bir gün ağlama taklidi yapacağım.
Ben Gaymaz esprisinden
Ben sinirleneceğim.
Abi Tamer Hoca duymuş sizin olayınızı.
sıkıldım usta.
Ya geçen gün biz şey çok çok Kaan
Mücahit mi duymayacak?
Hayır, hayır abi bak
esprisi yaptık.
Biz
Tamer Hoca.
Sonra sıra Gaymaz'a geldi.
Nil'le konuşmaya gittiğimizde bize dedi ki onlar sevgili değil miydi
Ondan böyle yani.
Olabilir.
O her gün değişiyor böyle.
zaten? Ne alaka falan.
Yeni karakter açılımı gelmesin mi artık ya?
O da dedi ki ben elli kere gördüm onları
Ben çok sıkıldım.
Tamam.
bahçede otururlarken
Arkadaşlar, arkadaşlar,
Tamam da abi.
sevgili olduklarını biliyorum falan dedi.
arkadaşlar, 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 arkadaşlar bir şey
Tamam da bir şey diyeceğim. Başka turlar mı var? Başka turlar mı? Bir sus Yusuf.
Bir şey diyeceğiz ya.
bir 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 şey diyeceğiz. Melek Hazal Hanım'ın bir talebi oluyor.
Bir şey değil mi? Şarjım yirmi falansa ebenizi.